Birinci yorum.
Peki, ne güzel.
Hayır, birinci yorum benim.
Sen de hoş geldin.
Hayır, ilk ben geldim. Ben geldim. Tamam, sakin olun. Hepinize yetecek kadar kalp var. Hayır, birinci benim.
İlk ben geldim. Hadi lan oradan.
Ben geldim. Ben geldim lan ilk.
En ilk benim. En ilk benim lan.
Ama daha yeni oturduk ya.
En iyisi kapıda bekleyelim kanka. Belli ki susmayacak bugün.
Buyurun.
Videolar güzel ama daha uzun yap.
Biz de isteriz daha uzun olmasını. Fakat...
Daha uzun video yap.
Ama videolar animasyon olduğu için uzun yapmak çok zor ve süre olarak da
Daha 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 uzun videolar. Daha uzun videolar. <laughs>
Niye aynı videoları paylaşıp duruyorsun? Yeni videolar paylaş.
haftada 2 tane paylaşıyoruz zaten. Ama bazı serileri tek videoda izlemek isteyen takipçilerimiz olabiliyor. Onlar için derleme videolar paylaş.
Aynı videoyu paylaşıp durma.
Peki.
Sakin ol. Ne oldu? Su falan ister misin? Yok yok, teşekkürler. Bildirim gelince koşarak geldim. Nasıl tak diye buradayım ama?
Helal lan sana. Buyurun. Yüzünüzü ne zaman göstereceksiniz?
Saklanmıyoruz ki zaten.
Niye göstermiyorsunuz o zaman? Sayın Random Animasyon, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
<laughs> Ne oldu? Gülmekten altıma sıçtım. <laughs> Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.